Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Stone Golem farmı yapacağım. 74 level Battle Priest ile yapacağım bu farmı. Sirius 1'de Camp 2'deyim. Eşyalar Pepper artı 8 set STR bonuslu. Artı 6 Large Breaker, MP Recovery, Old Roach Dual, Beltimiz STR 18 Health 1, Old Warrior Pendant, Old Platinum Earring. Şöyle eşivden kaç mobda olduğumuza da bir bakalım. Şu an mob sayımız 37.451. Farm sonunda kaç tane kestiğimi de paylaşırım. Kaç saat yaptığımı. Üzerimizde 300 tane kitap, 500 tane mana, 20 tane Magic Hammer, 100 tane DC Flash, 30 tane de Transformation Scroll'um bulunuyor. Farm sonunda kaç tane harcadık, kaç saat yaptık. Şimdi bunları beraber görelim. Bir Stone Golem'den yaklaşık 2.5K civarında para atıyor arkadaşlar. Böyle ilk çöp eşyamızı da aldık. Seriden kesmeye devam ediyorum. Videonun başında söylemeyi unuttum. Paramız da 0 coin'di. Zaten videoda da görürsünüz. Şu anda 30K oldu. Slot'tan Soul da düşüyor. Potion of Soul. Bunları da kullanacağım. Video sonunda kaç tane Soul harcadığımı da hesaplarız.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bir dikkatsizliğe geldik ve öldük. Hazır ölmüşken üzerimdeki eşyaları satacağım. 1 milyon 63K olmuş bile. Bir RPR yapacağım hemen. İkinci TS'mi basıp devam edeceğim. Şöyle bastım. Farm'a kaldığım yerden devam ediyorum. Evet, tekrar öldük. Arkadaşla ilgileneceğiz diye. Tekrar bir RPR yapıp üzerimdekileri satacağım ve devam edeceğim. Sandığımdan daha fazla çöp eşya atıyor ve güzel para birikti şu anda. Daha çok başlangıçtayız yani. 16 tane kitap harcadım. 1M 615K para birikti arkadaşlar. Şöyle tekrar TS'yi basıp slota gideceğim. Devam edeceğim. Slota geldim. Tekrar devam ediyorum. Rare çitin attı arkadaşlar. Health 6, int 5. Evet arkadaşlar, bir kere daha öldük. Gördüğünüz gibi bu slota çok çabuk ölebiliyorsun dikkatsizlikte. Evet, tekrar bir RPR yapıp üzerimizdeki eşyaları satacağım. 2 milyon 328K oldu üzerimizdeki para. 22 tane de kitap harcadık. Tekrar TS'yi basıp slota gidiyorum. Buff'ımı, AC'mi, STR'mi, kitabımı basıp tekrar farm'a başlıyorum arkadaşlar.
Bir kitap 1 dakika 40 saniye, 1 dakika 40 saniye olması lazım. Buradan kaç dakika farm yaptığımızı hesaplayacağım sonunda. Şu anda 23 tane harcadım. Bir yarım saat civarı oldu daha. Yani yarım saatte 2 milyon 333K kastım. Bayağı iyi yani şu anda. Ve sadece coinlerden ve gelen çöp eşyaları satarak geldi bu para. Burası buz, shell ve monster stone da atıyor bildiğim kadarıyla. Evet, ilk shell drop'umuzu aldık. Güzel.
Always spinning my head. It don't even matter what you think you said. 'Cause I got my eyes on you, watch out. Make a wrong move and you lose, no doubt. 'Cause it's scary. Yeah. You know it's scary. Yeah. Watch out.
Evet arkadaşlar, ilk Monster Stone'umuzu aldık. Şöyle bir bakıyorum. 33 tane kitap harcamışız. Bir tanesi 1 dakika 40 saniyeden 46. dakikada ilk Monster Stone'umuzu aldık. Farm'a devam ediyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buff'ımız bitti. Bir kez daha öldük. Biraz daha dikkatli olmaya çalışacağım. Şimdi üzerimizdekileri tekrar bir satalım. Monster Stone'umuzu Magic Bag'imize koydum. Shell'imizi de K'ye atıyorum. Şöyle bir RPR yapıyorum tekrardan. Gelen çöp eşyaları sattım. 2 milyon 870K'ya ulaştık. Şimdi tekrar slota gidiyorum. PS'mizi basıp. 34 tane kitap harcamışız. Bir kitap 1 dakika 40 saniye yapıyor. 34 taneden 47 dakika civarı şu an farmımız devam edecek. Bir 47 dakikadır farm atıyoruz yani şu anda. Tekrar devam ediyorum.
Evet arkadaşlar, ikinci monster'ımız çok çabuk geldi. 36. kitabı bastığımızdan sonra hemen Monster Stone bir tane daha geldi. 2 oldu. Hemen onu da Magic Bag'imize koydum. Farm'a devam ediyorum.
Arkadaşlar ilk RPR'miz geldi. Şöyle hemen basacağım Magic Hammer'ımızı. 20 tane, bir tane harcadık. 19 kaldı. Farm'a kaldığım yerden devam ediyorum. Şöyle üzerimdekileri de K'ye atacağım. Kitabımızı basıp devam ediyorum farm'a. Evet, ikinci shell'imizi de aldık. 59 tane kitap harcadık. 2 shell, 2 Monster Stone aldık. 3M 459K paramız var. Ve şöyle K'yi açalım. 18, 20 tane de çöp eşyamız var. Farm'a devam ediyorum.
Evet arkadaşlar, TS'miz bir de bu seferki TS'yi ölmeden bitirebildik. Tazeliyorum, 15 saniyesi var zaten. Evet, tazeledik buff'ımızı, TS'mizi. Farm'a devam edeceğiz. 231 tane kitabımız kalmış. 69 tane basmışız şu ana kadar. 500 tane mana potumuz vardı. 78 tane harcamışız. 412 tane var. Evet arkadaşlar, hazır RPR'm gelmişken üzerimdekileri satacağım. RPR'yi de Sunrace'den yapacağım. Magic Hammer'ı harcamamak için. Evet, RPR'mizi yapıyoruz. Böyle üzerimizdeki eşyaları satacağım şimdi. Şöyle RPR'mizi de yaptık. 5 milyon 924K paramız oldu. Şimdi eşivi açacağım. Kaç mob kesmişiz? Başlangıçta 37.451'di. Şu anda 38.109 olmuş. Yani 658 tane mob kesmişiz şu anda. Stone Golem kesmişiz. Hemen bakıyorum kaç kitap harcamışız. 73 tane de kitap harcamışız. 73 tane kitap da 102 dakika yapıyor. 1 saat 42 dakikadır farm atıyoruz arkadaşlar. 1 saat 42 dakikada 5 milyon 924K, 2 tane Monster Stone, 2 tane de Shell'imiz var şu an. Şimdi farm'a devam ediyorum ben.
Evet arkadaşlar, yanlışlıkla Transformation School'u sildim, buff'ı sileceğimi. Tekrar tazeleyeceğim. Kaldığımız yerden devam ediyorum. Evet arkadaşlar, bir kere daha RPR'miz geliyor. 208 tane kitabımız kalmış. 92 tane basmış şu ana kadar. Farm'a devam ediyorum. 2 tane Magic Hammer kullandık. 7 tane TS kullandık. 108 tane de Soul kesilmiş. 6 milyon 386K paramız var. 2 tane Monster Stone'umuz, 2 tane Shell'imiz var hala. Ve 8 tane de çöp eşya bulunuyor şu an üstümüzde. Şöyle bir eşive bakalım. 38.297 olmuş mob kesme.
Evet arkadaşlar, bir kere daha öldük. Buff'ımız bitti. Tekrardan üzerimizdeki eşyaları satıp RPR'mizi yapıyoruz. Paramız 7 milyon 564K oldu. Hala 2 monster ve 2 shell'imiz var kırdırmalık. Tekrar bir TS basıyorum. 2 dakika ölüp geldik, hemen KS gelmiş arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi slot dolu kardeşim yazdı. Evet, 100 tane kitap harcamışız. 100 tane kitap 140 dakika yapar. 2 saat 20 dakikadır. Yani toplam 2 saat 20 dakikalık kitap basmışız. 2 saat 20 dakikadır aktif olarak kesiyoruz Stone Golem'i. Evet arkadaşlar, bir KS daha geldi. Evet, farmımızı sonlandırdık. Şimdi tekrar bir RPR yapıyorum komple üstümüzü. Üzerimdekileri satıyorum. Şu an 8 milyon 436K para var üzerimizde. Arkadaşlar farmı sonlandırmak zorunda kaldım. Slota KS geldi. Ben de uğraşmadım kendisiyle. Bir kere söyledim çünkü bir kere de anlamayanla çok fazla muhatap olmamak gerekiyor. Yaklaşık olarak 3 saat sürdü video kaydım. 2,5 saatlik de kitap kullandık. 106 tane kitap bastık. Yaklaşık 2,5 saate denk geliyor. 148 dakika. 2 tane Magic Hammer kullandım. 8 tane Transformation Scroll kullandım. 120 tane de mana potum eksilmiş. Şimdi eşivi açacağım. Kaç tane Stone Golem kestiğimize bir bakacağım. Başlangıçta 37.451'di mob kesme sayımız. 38.403 olmuş.
Yani 952 tane Stone Golem kesmişiz. 2,5 saatlik kitap bastık. 3 saat farmda. Video kaydı 3 saat sürdü arkadaşlar. Üzerimizde de 8 milyon 436k para, 2 tane Monster Stone ve 2 tane kırdırmalık shell var. Şimdi bu shell'leri kırdıracağım. Monster Stone'lara gireceğim. Tekrar sonucu sizlerle paylaşacağım. Arkadaşlar shell'leri kırdırmaya geldim. Bilmeyen arkadaşlar vardır belki. Maradon'un arka tarafında bulunan Narki NPC'sine geliyoruz. Buradan sağa tıklayıp Dissembling deyip eşyamızı kutuya koyup start deyip başlatıyoruz. Stop deyince bize 2 tane eşya veriyor. Bunu da kırdıralım. Evet, para eden bir şey alamadık. Şimdi Monster Stone'lara gireceğim. Bunları da sizlerle paylaşacağım. Monster'da direkt boss'u keseceğim arkadaşlar. Evet, boss'a geldik. Kesiyorum. Deriyi çıkaracağım. Evet, ilk Monster Stone boş arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet, kutuya bakıyoruz. Ve yine boş. Bugün şanssız günümüzdeyiz. Evet, bu videonun da sonuna geldik. 8 milyon 437k para girdik Stone Golem Farm'ında. 108 tane kitap harcadık. Pardon, 106 tane kitap harcadık. 2 tanesini Monster Stone'da harcadık. 8 tane Transformation Scroll harcadık. 10 tane DC Flash harcadık. Ve 2 tane de Magic Hammer harcadık. Ve son olarak Monster'larla beraber 118 tane mana pot harcadık arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve diğer videolardan haberdar olmak istiyorsanız abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın diyerek kapatıyorum.